Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Minecraft oynuyoruz.
Arkadaşımla beraber. Alaaddin'le.
Hadi madene inelim.
Hadi kas.
Arkadaşlar.
Aha ne oldu?
Kas. Kas.
Dur kazıyorum.
Kas çocuğum. Kas çocuğum. Kas.
Aslında daha yeni geldi bu arada arkadaşlar, o yüzden eşyası yok.
Ne yok?
He, biraz kastı da.
<laughs>
Sen buradan taş kaz, taş. Bak taş kırıveriyorum ben.
Tamam be taş. Sen bir çekilsene.
Sen ar arkaya geç, ben taşları kırayım, sen al.
Dur. Ben şu yan taşları kırıyorum.
Ha, sen or o tarafa doğru git, ben öbür tarafa. Bak ben taş kırıveriyorum, al onları.
Arkadaşlar ben şu an şey yapıyorum. Geliyor bana.
Bu arada ipeksi dokunuş var. Ben bunu...
O ne?
Bak taşları ipeksi dokunuşla kırıyorum.
Oha. Onları ben alıyorum.
Al al, senin olsun. Onları, taşları bir de ısıtmamız lazım.
Niye?
Öyle olmuyor. Yakan yayın var ya abi, o kadar. Kırılmazlık bir var ya ayda lan. Kılıçta ne bulursam var.
Ya kumu kırdım ben.
Geri tepme. İpeksi dokunuş var.
O ses ne?
İpeksi dokunuş. Ben yanıyorum. <laughs> Canım gitmiyor ama. <laughs> Dur ben evden meşale alıp geliyorum. İyi, benim nasıl meşalem olmaz lan?
Meşale mi yok?
Ne bileyim ben nerede? Meşalem nasıl olmaz lan benim?
Arkadaşlar şu an kazıyorum kazıyorum.
Sen gaz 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 devam et. Sen gazmaya devam et yavrum. Şu gereksiz eşyaları koyalım. Bu arada aslında ben Nether'a gittim. Bayağı şeyi aldım. Geldim. Bayağı bir şey aldım Nether'dan.
He. Bayağı bir taşım oldu. Kaç? Kaç tane?
Onları ısıtmamız lazım.
Bir tane yirmi altılık, bir tane de on dört.
Ben şeye gıcık oluyorum, onları ısıtmaya. Meşalem yok mu benim?
Kır.
Nasıl meşalem yok ya?
Kır.
Kömür bulmamız lazım.
Kır. Kırıyorum arkadaşlar şu an.
Kır kır kömür bul, kömür. Hiç meşalem yok.
Ben şu taşları alayım.
Of.
Sen aşağı mı kazdın?
Lan kaldım. Şeyi unuttum. Minecraft'ta asla altını kazmayacağım. Aslında bu arada senin kazdıkların bana geliyor. Ne kömürü ya? Fırın,
Bilmiyorum ki. Hiç kömür yok mu cidden?
fır, fırında vardır ya. Fırında vardır ya. O kadar da değildir.
Ben bence şey yapalım. Arkadaşlar ben şuradan da kazıyorum.
Oh be evet. Valla. Aslan bu arada senin setin full değil mi?
Nasıl set?
Bayağı bildiğin set. Senin şeyin yok da.
Setim full.
Balta.
Baltam var.
Ha, tamam sana iki tane, bir tane daha şundan yapalım. Aslında sana iki tane sürprizim var.
O sürpriz mi? Sürpriz de severim.
Sever misin? Madenin önüne koyuyorum sürprizleri.
Allah Allah. Ben geri gidiyorum.
Dur madenin önüne koyuyorum.
Vay.
Al bir tane daha.
Ne?
Ne?
Arkadaşlar. Yok artık.
Var artık.
Bu ne? Helal olsun.
Kastık. Boşuna kasmadık evvel herhalde ben seni.
Altın mı buldun?
Buldum. Fırın, fırın, fırından kömür ararken altında çıktı. <laughs>
<laughs>
Meşale vereyim gel.
Meşale mi?
Evet. kırk dört tane attım madene.
Madene mi?
Aynen kırk dört tane.
Bakayım. Oha!
Hadi başlayalım.
Şey yapan mı? Bence artık Nether'a gidem. Hazırım ben.
<laughs> Bence de hazırsın. <laughs> Kılıcın son set. Full setsin. Gel gidelim.
Çıkıyorum.
Ben zaten yenilmezim. <laughs> Ölümsüzüm. Ha dur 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 dur.
Ne oldu?
Havuç ye. Bir açsan falan havuç ye de. Ben de elma yiyeyim. Asrın havucu bana atsana be.
Ne?
Havucu bana at.
Niye?
At at. Daha güzel bir şey vereceğim.
Büyülü elma mı?
Ana.
elli sekiz tane.
Aynen.
Hadi gel girem.
Hadi gidelim. Bende var ya altmış dört tane daha var bende.
Girdim.
Gulu gulu gulu. Kılıcım elimde.
Allah. Benim kılıcım elimde.
<laughs>
Arkadaşlar ne oluyor?
Gulu gulu gulu.
Çık.
Lan çıkılmıyor. Lan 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 lan.
Çık.
Ne oluyor lan?
Aşağı düştüm ben.
Öldün mü?
Öldüm tabii.
Çıta yüksek bir yerden düştü yazıyor mu?
Aynen.
Aa!
Işınla, ışınlayacağım seni tamam.
Çık. Oha ölmedim.
Gel.
Ben nasıl geleyim?
Işınladı.
Ha, tamam.
Asrın biraz yavaş.
Kılıcımı elime aldım. Dur.
Biraz yavaş atla yavrum, biraz yavaş.
Tam benim, benim kılıcım.
Oha.
Tam geldim.
Lan altıma blok koy koymalıyım.
Atlayayım mı? Atlayayım mı?
Dur dur ben bir şey imkansız başaracağım. Huu, yaptım.
Ben kork.
<laughs> Asrın lavın üstüne atladım, lava blok koydum. Lavın üstüne atladım.
Geliyorum aşağı.
Gel.
Allah!
Seni tut. Ölmedin değil mi?
Ölmedim.
Ha iyi tamam. Gel.
<laughs> Ben de mi nasıl yap?
Hadi yine imkansızı başarabiliriz abi.
Gerek yok ki.
Oh! Lan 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 lan.
Allah!
Öldün, ölmedin değil mi?
Yok, yukarı bak.
<laughs> Gördüm. <laughs> Asrın sen biraz büyülü elma yap ya.
Niye?
Çünkü şey lavda boğul, boğulma, ölmeme geliyor. Büyülü elma yiyince.
Neredesin sen?
Ben yukarı çıkıyorum.
La sen ne ara oraya gittin? Ha! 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 Lava düştüm.
Proyuz pro.
Lava düştü.
Recep'in böyle hesabı yok be.
Tam beni şey yapsana, ışınlasana.
Yine mi öldün? Ben sana büyülü elma ye dedim. Ölme, ölmemişsin ki.
Evet ölmedim, neredesin işte?
Ben yüksekten atlayıp ölmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar bu ne? Sen neredesin şu an?
Selamun aleyküm. Beni bir öldür, öldür beni öldür.
Neredesin?
Arkanda.
Koyayım mı bir tane?
Koy bir tane, koy. Kılıçla, kılıçla oğlum. Bir tane daha vur vur vur. Sınırsız vur. Tamam.
Eşyalarını alacağım. Şaka yaptım. Yok ki eşya.
Eşyalarım düşmedi ki. Ne?
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya.
La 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 la.
Oh.
Hadi Arkadaşlar ben Asrın'ın yanına bir gideyim.
Işınlasana beni kendin.
Ha tamam dur.
Ya da ben seni ışınlayayım.
Sen kaşınlayabileceksin.
Aa!
Arkadaşlar burada videoyu bitirelim.
Yeah! Daha dokuz dakika.
Ha tamam. Asrın gel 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 lan, nereye gidiyorum?
Gir.
Gel gel çık çık çık.
Aa! Ne oldu?
Bak burayı ben çit yapacağız, tamam mı?
Heh.
Burayı çit yapacağız. Şöyle şuraya bu bildiğim bloklarla kaplayacağız.
Heh, işte
Burayı balkon yapacağım ben.
anlamadım.
Vallahi çok güzel şey yaptın anlamayıp da. Bak kılıçla bir koydum mu uçarsın aşağı.
<laughs> Aa! Allah! Delilik yaptım. Allah!
Oğlum nerede yürüyorsun?
Aa! Günaydın oğlum.
Kaydın oğlum. Çıkma, çıkma yok bir daha buraya. Aa.
Çıkam.
Hayır çıkma.
on dakika oldu.
Çıkmam ya bir daha oraya.
Oğlum.
Hadi çıkalım tamam.
Gel bakalım.
Gel bakalım, geliyorum.
Allah!
Lan. Canlı yerden bitirem diyor.
He.
Gel hadi.
Bir gelebilsem. Sen atla. Tamam. Neyse arkadaşlar, hadi bu bugünlük bu kadar. Hadi hoşça kalın ve bay bay.